Altan Hoca ile Matematik kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlerin sormuş olduğu, Instagram'dan duyurusunu yapmış olduğum işte KPSS hakkında neleri merak ediyorsunuz veya çalışma yöntemleri ne noktada olmalıdır veya işte matematik için kaynak önerileriniz nelerdir gibi sorular gelmişti. Bir etkinlik düzenlemiştik. Demiştik ki sorularınız varsa eğer ki bununla alakalı kısa bir video çekebiliriz demiştik. Gelen sorular vardı, onları birleştirdik. Benzer olan soruları tek bir noktaya topladık, toplamaya çalıştık. Çok fazla zamanınızı almayalım. Bu tür bilgilendirme videolarını ben çok fazla sevmesem de bazen yapılması gerekiyor bence. O yüzden dedik ki şöyle kısa bir hemen 10-15 dakikalık bir video beraber hazırlayalım dedik. Peki dediğimiz gibi şöyle bir ilk sorumuzla başlayalım. Dedi ki bir arkadaşımız 2020 KPSS için şimdiden çalışmalara başlamalı mıyım diye sordu. Yani Aralık ayındayız şu an, 2021 yılına geldik aslında. Geriye 1,5 yıllık bir süreç kalmış. Bu 1,5 yıllık süreçte ve genel itibariyle de zamanımızı evde geçiriyorken bence bunu fırsat haline çevirmemiz gerekiyor. Yani 2020 KPSS için bence çalışmalara başlamak gerekir. Peki nereden başlamak gerekir diye soracak olursanız da bana sorarsanız tarih bu noktada çok kritik, yani çok kritik, çok kriz. Tarih bazen bizim canımızı sıkabiliyor. Çok uzun, çok ezber bilgi var, çok padişah var, çok savaş var, çok anlaşma var. Ta milattan önceye kadar gidiyor. Yok o kadar da gitmiyor tabii ki de. Ama ilk Türk tarihi dediğiniz zaman yani oralarda var aslında değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen oradan bilgiyi alıyor. 2000'e kadar, 2020'ye kadar bilgi. Çok fazla bilgi var. Dolayısıyla bence ilk olarak tarihe başlamak önemli. Paragraf çözmeye başlamak önemli. Ve bence eğer ki matematikte eksikseniz, matematiğiniz sıkıntılıysa bence sınava hazır 1,5 yıl varken şu 4-5 aylık süreci matematiği işte belli bir noktaya getirebilmek için kullanabilirsiniz. O yüzden 2020 sınavına hazırlanan arkadaşlar bence şimdiden çalışmaya başlamalılar. Peki. Şimdi bir arkadaş, bu soru bence çok önemliydi. Matematikten 10 net civarında yapabiliyorum. Sizce bunu nasıl arttırabilirim? Bu genel kanımız aslında. Yani matematiği nasıl diyorum mesela, soruyorum, konuşuyorum öğrencilerle. Hocam 10 net yapabiliyorum. Hocam 11 net. Hocam 12 net. Hocam 8-9. Şimdi bu netleri yapan arkadaşların bir kere matematiği çok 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 kötü değil tabii ki de. Yani işte hocam ben toplama, çıkarma, çarpma biliyorum. İşte sayı kümelerini biraz biliyorum. Bir de rasyonel sayı, bu değil. Bu 10 neti yapan arkadaşlar 10 net civarında bir aşağı iki yukarı neyse artık çok önemli değil orası. Bu netleri yapabilen arkadaşlar matematikte belli bir noktaya gelmişler. Ama onun üzerine koyma noktasında problem var. Peki ne olacak?
Şimdi denemede 10 net yapıyorsan demek ki sen deneme çözmeye başlamışsın demektir. Birkaç deneme kendini takip et. Atıyorum 3 tane deneme ve ardından bir kendini bu noktada konular noktasında bir sezmeye çalış. İşte ben bu 3 tane denemede üslü sayıların hepsini yaptım mı? Yaptıysam eğer ki demek ki üslü sayılar çok problem değil ama köklü sayılardan bir tanesini yaptım, iki tane soru yapamadım 3 denemede veya çarpanlara ayırmadan bir soruyu yaptım, ikisini yapamadım. Veya atıyorum işte bölme bölünebilmeden 3 soru çıktı, 3'ünü de ben yapamadım diyorsan bu noktada artık yapman gereken şey bu eksik olduğun konularda, yani yapamadığın konularda önce konu anlatımı dinlemen gerekiyor. İşte ben olabilir veya başka bir hoca olabilir, konu anlatımı dinlemen gerekiyor. Ardından da en az 2 tane hocadan soru çözümü dinlemen lazım. PDF genelde paylaşıyoruz biz. Ben paylaşıyorum. Diğer paylaşan öğretmenler de var YouTube'da. PDF'i indir, kendin çözmeye çalış. Ondan sonra git soruları çöz, soruların çözümlerini dinle ve sonrasında da baktın senin çok uzun çözdüğün veya çözemediğin sorular varsa bunları soru çözümünü dinledikten sonra tekrar çözmeye çalış kendin. Bu şekilde matematikte kesinlikle net artışını hızlı bir şekilde göreceksin kendinde. Yani yarayı bul. Yarayı bul, oraya pansuman yap. Gidip de sürekli matematiğe işte sayı kümeleri başlıyor, adam iki konu çalışıyor, bırakıyor bir daha. İyi de gerek yok ki. Yani Instagram'da mesela ben görüyorum bazen bu şekilde paylaşım yapıyor arkadaşlar. İşte takip ettiğim bazı KPSS hazırlanan arkadaşların kendi motivasyonları için açmış olduğu Instagram hesapları var. Doğru da açı geometriye başlıyor. Bir ay sonra bakıyorum bir daha geometri postu çıkartıyor oradan. Hemen diyor ki doğru da aç. Yani ne anladık ki bu işten? İlerleme kat etmek ve süreklilik esas bu noktada dedik ve geçtik. Tarih, coğrafya ve vatandaşlık gibi ezber dersleri nasıl çalışmalıyım? Sürekli unutuyorum bunları diyor. Yani bu herkesin yine kanayan yarası aslında. Tarihi adam çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Osmanlı unutuyor. Coğrafya aynı şekilde dağ, ova, nehir, akarsu, plato, bu bilgiler sürekli zihinde yer etmesi gerekiyor. Ve vatandaşlık mesela tam bir kriz bu noktada. Şimdi nasıl çalışacağız burada? Bir, çok önemli, sürekli tekrar etmek gerekiyor. İki, sürekli soru çözmek gerekiyor. Ve üçüncü olarak da ben bunu çok fazla öneriyorum aslında. Ses kaydı yapın kendinize. İşte tarihte Osmanlı yükselmeyi tamamen bitirdin. Elinde notların var. Kendine bir defter veya bir not çıkarttın. O defterdeki bilgileri, önemli olduğunu düşündüğün bilgileri gel, bunları ses kaydı olarak devam et. Yani dediğim gibi ses kayıtları bu noktada çok önemli. Ben kendim hazırlanırken 2017'de ben de atandım. Yani 2017'de sınava girmiştim ben de. Tarihi bu şekilde hallettim ki bizim gibi, benim gibi sayısalcıların aslında daha da illeti. Çünkü biz, yani matematikçiyim ben, ezber, işte illaki vardır ezber yeteneği ama Sizin kadar veya şöyle diyeyim, sizin kadar değil mi? Yani şu an sözelcide, sayısalcıda herkes dinliyor. Sözelciler kadar ezberimiz maalesef kuvvetli değil. Bu noktada tabii ki de sıkıntılar biz de yaşadık. O yüzden diyorum ki kesinlikle tekrar edin, bol soru çözün ve ses kaydı da kesinlikle kendinize yapın. Peki deneme çözmeye ne zaman başlamalıyım? Şu an başlasam çok erken olur mu demişti bir arkadaşımız da. Yani sana bağlı aslında. Yani deneme çözmeye başlamak herkesin tarihi farklı olacaktır ama şunu söyleyeyim. Hiç başlamadıysan eğer ki çalışmaya, ben bismillah işte haftada bir, bu olmaz. Yani daha yeni başlayan birisi haftada bir deneme çözemez. Ayda bir deneme çözebilir veya 15 günde bir deneme çözebilir ama haftada bir veya 3 günde bir deneme çözmemen gerekiyor senin. Neden? Daha konuları bilmiyorsun eğer ki başlamadıysan. Konuları bilmeden nasıl deneme çözeceksin ki? Yani atıyorum başladığın tarihte 27 tane sorudan 4 doğru. Yemin ederim bırakır gidersin yani KPSS çalışmayı falan. O yüzden belli bir aşamaya geldikten sonra, işte tarihin %40'ını bitirdikten sonra, coğrafyanın yarısını bitirdikten sonra deneme çözmeye başlayabilirsiniz. Eğer ki bitirdiysen şu anda, yani bu dediğim noktalara gelebildiysen, tarihin %60, %70'lerinde geziyorsan eğer ki şu an haftada bir deneme bence çözebilirsin. Veya bölüm denemesi de çözebilirsin. Yani tam bir deneme çözmek yerine hocam işte ben tarihin %70'ini bitirdim ama coğrafyaya daha başlamadım diyorsan o zaman al paket şeklinde 20'li tarih denemeleri, onları çöz sadece. Yani kendi moralini, kendi motivasyonunu düşürme şu an deneme çözerek. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Peki günlük ortalama kaç saat çalışmamız gerekir demiş. Konu odaklı mı yoksa soru odaklı mı gitmemiz gerekir? Önce şunu söyleyeyim, alttaki soruya cevap vereyim. Konu soru olayına. Konu çalışmadan soru çözemezsin. O yüzdendir ki kesinlikle önce konu çalışması yapman gerekiyor. Ama şu değil, 4 saat boyunca ben işte Osmanlı yükselme çalıştım, 1 saat soru çözdüm. Bu değil. Konu tamam önemli ama sana konuyu öğretecek olan, konuyu pekiştirecek olan sorudur. Dolayısıyla konu anlatımını ne kadar kısa tutarsan senin için o kadar avantajlı olacaktır bu iş. O yüzden konu anlatımınızı yapın, ardından soruya geçin. Yani ben tarihi sorular üzerinden öğrendim. Yani çok zor. Çok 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 zor bu. Yani bir altyapın vardır, öyle öğrenmişsindir. Yoksa işte bir sayısalcıya tarihi aç, soru bankasını çöz, oradan öğrenirsin, öyle bir şey yok. İmkansız, öğrenemezsin. Yani önce konu çalışması yapman gerekiyor, sonra soru odaklı gitmen lazım artık devamında ve şunu yapın. Yani doğru cevap bu, tamam, amenna. Ama diğer yanlış cevaplar hakkında da aklınıza kalan bilgileri şöyle hemen 15-20 saniye pıt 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 işte bu buydu, bu buydu, bu buydu diye yanlarına not etmeni ben öneririm. Peki günlük ortalama kaç saat çalışmamız gerekir? İşte bu çok değişkenli bir durum. Sen eğer ki hiçbir yerde çalışmıyorsan, yani sabah kalkıp KPSS, akşam yatarken KPSS havasındaysan eğer ki, yani günlük bence 6-7 saat çalışma yeterli olacaktır. Ama mesela ben hazırlandığım süreçte dershanede çalışıyordum aynı zamanda. İşte sabah 8'de gidiyorduk, saat 7'ye kadar dershanede çalışıyorduk. Ardından da bir de KPSS dershanesine gidiyordum hazırlanabilmek adına. Saat 10'da falan dershane bitiyordu. 10'da çıkıyorum, 10.30'da eve geliyorum. Sabah 8'de dershaneye tekrar gitmem gerekiyor. Öğrencilerim var çünkü. Ve bu haftanın 6 günü rutin böyle devam ediyordu. Şimdi düşün, 10.30'da eve gelen birisi 8'de dershaneye gidecekse zaten geriye 9 saatlik bir zaman kalıyor. Uyuyacak, yemek yiyecek tabii ki de. Şimdi sen bu adama 7 saat çalışman lazım diyemezsin. Ne? 2 saat, 3 saat. İşte buradaki durum, buradaki süreyi belirleyecek olan tamamen sensin. Sen belirleyeceksin. Kendi şartlarına, kendi plan programına göre hareket etmen gerekiyor. Ama dediğim gibi tamamen KPSS odaklı çalışan birisi günde 6-7 saat minimum bence çalışması gerekiyor. Eğer ki istiyorsa. Peki KPSS 2020'de başarısız oldum. Kendimi 2020 KPSS nasıl odaklayabilirim? Ben her zaman şunu söylüyorum. Geçmişte yaptığımız yanlışlar, geçmişte yaşadığımız olumsuzluklar bizi eğer ki yıkmadıysa, dağıtmadıysa, bizi parçalamadıysa bizi güçlendirmiştir. O yüzden şöyle düşünmek lazım. Yani tamam 2020'de olsa tabii ki de çok güzel olurdu. Yani 2 sene boşa niye zaman kaybedelim? 2021'de sınav yok. Yani İktisat, işletme veya mühendislik mezunları tamam girecek ama atıyorum bir orta öğretim veya bir ön lisans mezunu 2021'de sınava giremeyecek maalesef ki. O da belki değişecek. Şu aralar bayağı bir gündem oldu. Twitter'da hatta meclise bayağı bir geldi. Bilmiyorum, belki değişir. 2021'de de sınav olabilir belki, şu an bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani geçmişte olan başarısızlıkları kafaya takmak yerine onlardan ders çıkartmak çok daha önemli bizim için. Yani o yüzden tabii ki de insanın üzülüyor. Tabii ki de insanın morali bozuluyor. Yani bu duyguyu ben çok yaşadım ama düşünmemek lazım. İleriye odaklanmak lazım ve bunun belki de böyle hayırlısının bu olduğunu düşünmek gerekiyor. Yani birazcık hüsnü zannetmek lazım, iyi düşünmek gerekiyor. Ne diyeyim? İnşallah 2022'de başarılı olursun ama soruyu soran arkadaş. Diyor ki KPSS için TYT kaynağı çözsek sıkıntı olur mu? Bu çok fazla. Yani bugün yazdığım o story'de de gelen sorulardan 3-4 tane vardı. Bir de son kaç yılın sorularına bakalım demiş. Yani 1980 sorularına bakıyor adam mesela. Atıyorum orada ÜSS sınavı vardı, ona bakıyor. Gerek yok tabii ki de o kadar. Şimdi önce ilk soruya dönelim tekrardan. TYT kaynağı çözsek sıkıntı olur mu? Tabii ki de sıkıntı olmaz. Ama KPSS TYT'den tamamen farklı bir sınav matematik noktasında. Hala mesela KPSS'de işte üstü köklü çarpanlara ayırma, mutlak değer, eşitsizlik klasik sorular geliyor. Yani öyle eskisi gibi sorular geliyor. Eski YGS gibi. Ben o yüzden diyorum ki yani YGS kitabı varsa çöz. Ama TYT kitabı elinde yoksa gidip de KPSS için bir TYT kaynağı alma. Ha, diyorsan ki elimde var, tamam o zaman çöz, sıkıntı yok. Ama gidip de KPSS için bir TYT kaynağı almayın. Bir de son kaç yılın çıktı sorularına bakalım demişti arkadaş aynı zamanda.
Bence son 10 yıl ideal. 2010'dan itibaren çıkmış sorulara bakmak yeterli. YGS için TYT'nin 2018-2019 soruları, onlara da bakabilirsiniz. Problem vari sorular. Problem noktasına yardımcı olacaktır sizlere. Ama gidip de dediğim gibi 94 üniversite sınavı ne bileyim yani çok da gerek yok diye düşünüyorum ben. Peki KPSS matematik için kaynak önerisi yapabilir misiniz demiş. Sınav tarzı olan kaynaklar hangisidir? Yani ben hep şunu söylüyorum. İnternetten bunun araştırmasını yapabilirsiniz. İşte hangi kaynaklar iyidir, hangi kaynaklar kötüdür. İşte hocam yargıyı çözelim mi, PEGEM çözelim mi? 7 iklim aldım, zorlanıyorum, çözelim mi, çözmeyelim mi? Yani bu noktada ben hep şunu söylüyorum. Ben kaynak ismi hiçbir zaman için şimdiye kadar vermedim. Vermeyeceğim de yine. Ama işte ister 7 iklim olsun, ister yargı olsun, ister PEGEM olsun, ister Kuzey Akademi olsun, ister Güney Akademi olsun fark etmez. Her kaynağı çözebilirsiniz. Yani sonuç itibariyle bu kitapları yazan bizim değerli öğretmenlerimiz de şunu yapmıyorlar herhalde. İşte 2000 yılında bir kitap çıkarttık, bas gitsin, hep aynı şekilde devam etsin değil. Ama birazcık da yani internet araştırması yapın bu noktada kesinlikle. Gidip lambur lumbur kapağı güzel, siyah bir kapağı var, çok can alıcı, böyle siyahın üzerine beyaz yazılar yazmışlar. Kitap beni çekiyor. Kapağa bakmayın tabii ki de. İnternetten biraz araştırma yapın ama her kaynak matematik seni geliştirir. Yani hiç kimse kötü kitap yazmaz. Niye yazsın? Kötü kitap mı olur Allah'ın ya? Adam o kadar uğraşıyor, üzerine emek veriyor. 1000 tane, 2000 tane soru koyuyorlar içerisine. Kötü olma ihtimali yok. Her kaynağı çözebilirsiniz. Ha tabii ki de bir kolay bir zor. Bunun araştırmasını bence çok rahat yapabiliriz hepimiz. Dedik haftalık çalışma planı yapıyorum ama bir türlü uyamıyorum. Bak bu çok insanda vardır. Ne yapmam gerekir diye de sormuş arkadaş. Yani adam planı yapıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, bir dahaki hafta pazara kadar güzel güzel süslüyor, ediyor. Tamam, çok güzel ama uygulamaya geliyor. Pazartesi oldu, salı günü şak diye sabah bir iş çıkıyor. Ne oldu? Sekteye uğradı. Salı gittiyse çarşamba da gidiyor. Perşembe, cuma derken o bir hafta çöp oluyor. Benden size tavsiye. Sabah saat 8'de kalkıyorsanız eğer ki veya saat 9'da kalkıyorsanız 10 dakikacık, sadece 10 dakika. Çünkü günlük plan yapabilmek çok önemli. 10 dakika erken kalkıp o günün planını yapabilirsin. O günün programını hemen pıt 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 pıt, çok özenli olmana gerek yok ya. Bilmiyorum, burada bu hanımefendi arkadaşlar genelde bunu çok yapıyor. Süslüyorlar, yok çiçekler, böcekler falan filan. Ne bileyim, bence gerek yok. Bence diyorum tabii ki de, burada linç etmeyin beni. Bence diyorum, bence çok gerek yok buna. Yani günlük bir plan, işte tarihten buna, matematikten buna, coğrafyadan buna, Türkçeden şu kadar paragraf çözeceğim, şu kadar dil bilgisi çözeceğim. 2 sayısal, 2 de sözel mantık sorusu bitti. Bak günlük plan yapın. Bu sizin yapmama ihtimalinizi daha da düşürecektir. Ben öyle yapıyordum. Bence sen de öyle yap. Günlük plan yap kendine. Günlük plan her zaman uygulaması en kolay olan plandır dedik.
Başarısızlık duygumu bir türlü bastıramıyorum. Hep olumsuzu düşünüyorum. Bundan nasıl kurtulabilirim? Çekiyorsun kendine, resmen çekiyorsun. Başarısızlık ve başarılı olma duygusu sana sonucu aslında yaklaştırır. Sen sürekli ben yapamayacağım, edemeyeceğim. Allah öğrencilere genelde böyle dediği zaman hep şunu yapıyordum. Tabii YGS öğrencileriydi onlar, birazcık daha bir tık daha ufak yaş olarak. Diyordun ki yapamazsın zaten, boş ver, hiç çalışma, git sanayiye çalış o zaman. Öyle hocam diyor, niye öyle? Sen diyorsun, ben demiyorum ki. Çağırırsın kendine başarısızlığı. O yüzden başarısızlık duygusu aklına geldiği zaman şunu düşün. Ben başarılı olacağım. Ben bu işin üstesinden geleceğim. Ben yapacağım. Birileri yapıyorsa ben de yapabilirim. Birileri yapıyorsa ben de yapabilirim. Bunu söyleyebilmek çok önemli. Yani hiçbirimizin hiçbirinden ne bir fazlası var ne bir eksiği var. Kimimiz çok çalışıyor, kimimiz az çalışıyor. Hocam benim bir arkadaş var, bir okuyor, of var ya deli gibi, zehir gibi kafa var. Çocuk bir kere de ezberliyor. Tamam, sen 3 kere okuyacaksın o zaman. O bir kere de yapabiliyorsa onun yaptığını başarabilmek adına sen 3 kere okuyacaksın, 5 kere okuyacaksın, çalışacaksın. Yani çalışmazsan, adam yatağa yatıyor mesela, saat 11'de yatağa yatıyor, uyuyacak normalde. Saat 2'ye kadar kafasında kuruyor. İşte sınava gireceğim, sınav başarısız olacak, ne diyeceğim? İşte akrabalar soracak, köye gideceğiz, işte teyzem soracak, amcam soracak, halam soracak, evdekilere ne diyeceğim? Tamam da bunları düşünürsen bil ki başarısızlığı çekeceksin demektir. O yüzden başarılı olduğunu hayal et. Belki böyle şunu yapabilirsin, kendine küçük küçük hedefler belirleyebilirsin bu noktada. İleriye dönük adımlar atabilirsin bu noktada. İşte nedir? Ya çalışma noktasını söylüyorum tabii ki de. Git arsa al, ev al falan, bunlardan bahsetmiyorum. Çalışma noktasında 20 gün sonra bu noktada olmam gerekir diye günlük planlarını buna göre ayarlayabilirsin. Başarısızlığı zihninden atman gerekiyor kesinlikle. Evet, bugünlük benden bu kadar artık. Sizin sorduğunuz sorularla şöyle kısa bir video çekelim, biraz da muhabbet edelim dedik. Artık sonuna geldik videomuzun da. Bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve arkadaşlarınızla hem kanalı hem de videoyu paylaşabilirsiniz. Peki bir sonraki dersimizde, bu ders değildi ama bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Başarı hep sizinle olsun. Cesaret hep yanı başınızda yürüsün ve korku hep arkanızda kalsın. Başarısızlık duygusu hep arkanızda kalsın. Temennim bu. Hoşça kalın, esen kalın.